Asrın felaketi olarak nitelendirilen 6 Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'ta Milli Eğitim Bakanlığınca Liselere Geçiş Sistemi kapsamında 8. sınıf öğrencilerinin katıldığı merkezi sınav yapıldı.
Dışarı. Saat olmuyor.
Liselere geçiş sınavı kapsamında bugün düzenlenen LGS sınavına binlerce ortaokul son sınıf öğrencisi katılım sağlıyor.
Milli Eğitim Bakanlığınca 8. sınıf öğrencilerine yönelik Liselere Geçiş Sistemi kapsamındaki merkezi sınavda 65 okulda 17.640 öğrenci ter döktü. Deprem nedeniyle hasar görmeyen okullarda gerçekleştirilen sınavda öğrenciler istedikleri okula gidebilmek için yarıştı.
Normal olandan daha kolay çıktı yani mesela çok şey konuştukları, mesela çok üzerine düştükleri konular çıkmadı. Mesela cümlenin öğeleri hiç çıkmadı. Öbür dersler kolay geçti. Yani sanılandan biraz daha kolaydı. İkinci oturumda inşallah matematik kolay sorarlar.
Sınav çok güzel geçti. Bir tık tedirgindim, o da gitti. Yani hiçbir şey hissetmiyorum şu an. Ne heyecanım var ne stresim. Yani güzel geçti. İlk defa gerçekten güzel bir şey yaptıklarına inanıyorum bu sınavlar hakkında. Çünkü genel olarak çok kolay yapıyorlardı. Bir tık zor ucundan. Onun dışında bir şey yok.
Hala çok heyecanlıyım. Sınavım çok güzel geçti. Beklediğimden daha güzeldi. Yani bu kadar bu tarz soracaklarını hiç beklemiyordum. Daha zor bekliyordum. Sadece ilk dönem olduğu için. Yani mutluyum. Kazanacağımı düşünüyorum iyi bir yere.
Heyecanlı. Biraz heyecanlı hissediyorum yani.
Bence kolaydı, iyi geçeceğini umuyorum.
Biraz zordu. Sürekli iki şık arasında düşündüm. Yani kolaydı ama biraz şaşırtmaca vardı.
İyi geçti, iyi hissediyorum. Yani kolaydı biraz.